Herkese iyi günler. Bugün güvercinlere yem aldım. Hem de taş aldım. Onlara göstereceğim. Onu önce bir uçuralım. Bizim İstanbul'umuz nerede? Onu bulalım. Şu an karanlık gözükmüyor, kusura bakmayın. Bakalım 3 tane güvercin atacağız. Bu şöyle size şurayı göstereyim çünkü hiçbir şey gözükmüyor. Hop. Kuşları alıyorum şimdi. Bir adet böyle İstanbul bangımız var. İstanbul'a attık. Bu yumurtada yatan sorun olmuyor. Gelip yatıyorlar tekrar. Atalım uçsun. Evet, o uçmadı, alsın. Yani benim zaten uçurduğum birkaç gün oluyor. O yüzden illa salmam gerekiyor. Oraya ikisi konmuş. Kuşlar bu şekilde, iki yumurta oldu. Evet, biz buraya şeker kanat kaydıracaktık ikilince. Maalesef kaydıramıyoruz. Yumurtalar kırılmış. Aferin onlara. Burada zaten hiçbir şey gözükmüyor, kusura bakmayın. Kırmızı da iner o zaman. Şöyle göstereyim. Biz niye lamba yakmıyoruz? Lambamızı yakalım. Her yer aydınlansın. Bu yavrumuz. Bakalım yarın bu kümesi yıkabilirsem yıkacağım. Duruma göre. Buraya kızışmış dişimiz. Evet. Bir kötü haber daha var. Onu da göstereyim. Bundan sonra yemler aldım. Onları göstereyim. Evet, kırmızı indi. Burada yumurta vardı biliyorsunuz. Bulmuştuk yumurtaları. Yumurtaları koyduk. Yumurtalar çöp oldu. Burada balina yavrularımız var. Maşallah derseniz sevinirim. Bunlar da acıkmış, şimdi yem vereceğiz zaten. Aynı şekil. Burada da balinalarımız var. Şöyle üstüne atayım. Bunlar balinanın üst düzeyi çıktılar. Şöyle. Şöyle. Hiçbir şey yok yani. Şimdi şurada bir tane leke var, o kadar. Yoksa kuş çok güzel bir kuş. Şöyle kuşlar bu şekil.
Evet. Bunları bu dişimizi, Japon çalışması dişimizi şöyle, buna çoğu kişi Macar diyor. Şöyle kafadan anlayanlar anlar. Kafa bir tık benziyor. Çalışmışlar yani. Evet, kalktılar. Şöyle gelirlerse göstereyim. Evet, geldi. Şöyle. Evet, kuşlar bu şekil. Şimdi şöyle. Bu zaten bizde vardı biliyorsunuz. Niye tekrar bu yemden aldım? Bu yemle böyle Lüks Karışık'ın 2 2 3 6, belki 4 6 bilmiyorum. Bu yemimizi biliyorsunuz zaten. Bu yemden hep veriyorum. Artık buna alıştılar. Bir kere bir videoda ekin koydum. Buğday koydum yani. Onun yüzüne bakmadılar. Bundan yemeye başladılar. Ben de o yüzden bundan aldım. Bunu şöyle karıştıracağız onunla. Vereceğiz. Şöyle kuşlarımızı salalım. Onlar da indi zaten. Salın. Bakın şu dişimiz de hala iyileşemedi. Şunlar da salın. Arap'ımız hemen kalktı. Evet, postamız geldi. Postamızı da bir görüntü. Hop, kırmızı gelemedi maalesef. Şunları saldım. Beyazları salmıyorum zaten. Şunları şu şekilde açalım. Şöyle koyalım. Tamam. İsteyen toprak değilse. Yemelerine gerek yok. Gerçi şey aldık, taş aldık. Onu da koyalım. Evet. Şöyle. Çok fazla koyduk artık ama bunların hiçbiri kalmaz bugün. Çünkü uzun zamandan beri taş vermediğimden. Bir saniye. Şu aldığımız yemi bakalım beğenecekler mi? Çok iyi bir yem değil ama inşallah yerler. Çünkü karışıktan vazgeçtirmek istiyorum. Arada da buğday yemeleri lazım illa. Kırmızı erkeğimiz gelemiyor ya. Biraz zorluyor. Aha geldi. Bu kuşumuz da maalesef bayağı fazlasıyla hasta.
Şöyle bir yem atalım. Gelin bakalım gel. Yemi yiyorlar, sorun yok. Yiyecekler zaten de. Şu kırlangıçlarımız büyük bir ihtimal kısır. Maalesef. Bizim düzgün kuş alırsak şansımız gitmiyor. Anca tek tek alırsam oluyor iş. Bakın. Balina yavrumuzu görüyor musunuz? Nasıl oldu? Hop geldi. Geldi aslan parçası. Evet. Maalesef bununla Adana'mızın altındaki yumurtalar içinde öldü. Daha oluşmadan kapkara oldular. Ben de attım. Mardin'imizi yiyorsun. Bu Arap dişimiz, evet. Arap dişimizi Arap erkekle 2-3 haftaya kalmaz vuracağız inşallah. Ama Arap'ımız inşallah yumurtaları doldurur. Yumurta aldığımızda dolduramamıştı. Ondan balinaları kaydırdık. Balinaları da çıktı, büyüttüler saat halim. Bakalım. Şimdi bu kuşumuz bakıcı biliyorsunuz. Tek başına her türlü bakıyor. Bu kuşun yumurtasını kaydırdık. Tek bir tane. Öteki yumurtayı kırdılar biliyorsunuz. O yumurtayı da İnşallah büyütür. O yumurtayı da göstereyim. İnşallah. Yem atayım. Bakın geldi bu da. Bu da hafiften bir kırgın. Bu yemden yiyorlar güzel. Bu kuşlar çünkü yemiyordu o yemde. Evet, herkes taşı yapmış. Taşta alamıyordum uzun zamandan beri, yani gitmedim daha doğrusu. Al. Bu karakanat yumurtası. Bir tanesi de kırıldı. Karakanatlar tekrar yuva ördü. Ondan sonra burada iki tane yumurta, burada iki tane yumurta. Önce bunlar çıkacak. Bakın. Kaldırdım, gene yatıyor. Yani sorun yok. Çoğu kişi çok bilmişlik yapıyor. Niye yatmaz falan filan diyorlar. Bunların altında da boş yumurta var, şöyle göstereyim. Biliyorsunuz onlar dinlenmedi. Yani niye dinlenmedi? Yavruları var. Aynı şekilde bir takım yumurtalarını verdik. Ondan sonra felç kaldı, iyileşti. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle. Güvercinlere yem falan aldım. Onları göstermek istiyorum. Düşenler düştü. Bundan da zaten veriyorum ama artık az vereceğim. Artık buna şey yaptılar. Al bakalım sahte.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.